Arkadaşlar sizlere şimdi kestane nasıl pişirilir, en güzel şekilde kabuğu nasıl çıkartılır ondan bahsedeceğim. Mümkün mertebe pazara gideceğiz arkadaşlar. Gittiğimiz pazardan veya manavdan çok büyük olmayan, çok küçük de olmayan kestanelerden, parlak olanlardan, yassı olanlardan alacağız. Çok büyük almaya merak etmeyelim çünkü çok büyük alırsak bu sefer de bir tarafı pişer, bir tarafı pişmez. Biz gittik orta boy bir kestane aldık. Sizin de gördüğünüz gibi parlak genellikle ve yassı. Bunlardan şimdi size nasıl çizileceğini göstereceğiz. Arkadaşlar kestaneyi çizmek de önemli tabii ki. Kestanenin mümkün mertebe oval tarafı var şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi falçata gibi ufak bir şeyle sadece buradan böyle bir tarafını çiziyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kadar kafi arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Eğer iki tarafından çizersek kestane bu sefer kabuğu ayrılmaz. Bu şekilde çizdiğimizi buraya atıyoruz. Bıçağın keskin olması lazım. Mümkünse eğer böyle bir falçata ile çizmeniz daha iyi olur. Eğer çizmezseniz bu sefer de eğer kestaneyi bizim gibi mangalda değil de fırında yaparsanız patlar. Bir yerine zarar verebilir, camına falan. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle tam orta bir şekilde falçata ile düzgün bir şekilde çiziyoruz. Oval tarafından çizmemiz gerekiyor. Diğer taraftan çizersek kabuğu çıkmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Arkadaşlar kestanelerin kesim işi bittikten sonra ufak mangalımızı yakıyoruz. Varsa kömür, yoksa kömür olmasına gerek yok. Biraz şöyle kenarda gözüken kalın odunlardan iyice közlenmesini bekleyeceğiz. Yaklaşık bu on on beş dakika sürecek arkadaşlar. Mangalımız iyice tutuştuktan sonra kalın odunlar atacağız. Siz varsa kömür, yoksa sağdan soldan topladınız. Biraz daha kalın odunları atarak köz yapmasını sağlayacağız.
Arkadaşlar mangalımız köz olmak üzere. Yaklaşık on beş yirmi dakika geçti aradan. Biraz kalın odunlarla yaktık. Şimdi ızgaramızın üzerine çizmiş olduğumuz kestaneleri çizdiğimiz taraflar üste gelecek şekilde diziyoruz. Altındaki ateş ne fazla kuvvetli ne de az olacak. Çok az olursa zor pişer, karartır. Ama çok ateş olursa bu sefer de bir tarafı pişer, bir tarafı pişmeden, hatta bir tarafı yanar bile, bir tarafı da pişmeden ocaktan çıkarmak zorunda kalırız. Onun için ocağın ayarı önemli. Çok yanması o kadar önemli değil. Orta közde, orta ayarda olması lazım. Arkadaşlar biz bunları tek tek ızgaramızın üzerine çizik yerleri yukarıya gelecek şekilde dizmeye devam ediyoruz. Mangalımız hazır olduğu zaman dizme işi de bitince ocağımıza koyacağız. Arkadaşlar mangalımızın yanması tamamlandı. Biz kömür kullanmadık. Tamamen odun, odunların yanmasıyla oluşan kömürden faydalanacağız. Siz kömür de kullanabilirsiniz. Şu anda biraz fazla ateşli gözüküyor. Azıcık bekleyeceğiz. Ondan sonra da kestanelerimizi koyacağız. Kestanelerimizin dizmesi de tamamlandı gördüğünüz gibi. Asker şeklinde hepsini çizikleri üste gelecek şekilde dizdik. Mangalımızın üzerine koyacağız şimdi. Evet. Mangalımızın üzerine koyduk. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Yavaş yavaş pişecek.
Arkadaşlar kestanemiz pişti. Görmüş olduğunuz gibi yüzde doksan dokuzu ağzını açtı. Yani hazır soyulur vaziyete geldi. Şimdi bunu masanın üzerine alıp servis yapacağız. Arkadaşlar kestaneleri masamızın üzerine aldık. Şu harika görünüme bakar mısınız? Gerçekten biraz sıcak tabii ki zor. Of. İşte bu. Gerçekten mükemmel. Hepsi öyle. Arkadaşlar biz tabii yanında semaver çay da yaptık.
Ama ben de diyeceğim ki.
Hepinize afiyet olsun. Size de tavsiye ederiz. Yanında semaverde çay da olursa daha da güzel olur.
Ben diyeceğim ki bundan.
Hepsi birbirinden daha güzel. Afiyet olsun.